Destekleme Derneği Genel Başkan Yardımcısı Avukat Sedat Durna'yı davet ediyoruz. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Profesör Doktor Muammer Aksoy'un, Profesör Doktor Ahmet Taner Kışlalı'nın ve Profesör Doktor Türkan Saylan'ın yol arkadaşları. Merhaba. Sizleri Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Yönetim Kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Her türlü saldırıya, engele, karşı devrim hareketine rağmen Ulusal Kurtuluş Savaşı sonunda kurulmuş Cumhuriyetimizin 100. yılını yaşamanın ve kutlamanın onurunu ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılını belki hak ettiği gibi görkemli resmi törenlerle kutlayamadık. Ancak halkımızın Cumhuriyet coşkusu ve Cumhuriyete bağlılığıyla 100. yılında Cumhuriyet Bayramımız Halk Bayramı olarak kutlanmıştır. Cumhuriyet, Türk ulusu için salt bir yönetim şekli değildir. Cumhuriyet bizde kulluktan yurttaşlığa geçiştir. Medeni kanundur. Kadın erkek eşitliğidir. Hukuk devrimidir. Harf devrimidir. Toplumun laiklik devrimidir. Kadının seçme ve seçilme hakkıdır. Çocukların ve gençlerin çağdaş, bilimsel ve parasız eğitim hakkıdır. Yani bizde Cumhuriyet sadece bir yönetim şekli değil, bir ulusun hak ve özgürlüklerini yaşama şeklidir. Toplumsal barıştır, insan onurudur, aydınlanmadır, geleceğe güven duygusunun karşılığıdır. Cumhuriyetimizin 100. yılını hala kutlamamız gereken bu günlerde peki gündemimizde neler var? Tarikat ve cemaatlerle işbirliği yapmaya devam edeceğiz diyerek anayasayı açıkça ihlal eden bir Milli Eğitim Bakanı. Atatürk'ün ordusu olan kahraman ordumuzda 10 Kasım töreninde Atatürk rozetini takmayan tarikatçı teğmenler. Diyarbakır'da yeni kurulmuş Cumhuriyete isyan etmiş bölücü ve gerici isyanın sözde liderinin adının bir bulvara verilmesi. Cumhuriyetimizin 100. yılında bize bu ayıpları yaşatanları kınıyoruz. Siyasal iktidarı, iktidar ve muhalefet grupları olmak üzere tüm Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerini ve görevi Cumhuriyeti, insan hak ve özgürlüklerini korumak olan Cumhuriyet savcılarını göreve çağırıyoruz. Bugün görevinizin gereğini yapmazsanız yarın hepimiz için çok geç olacak.
Değerli dostlar, bu bağlamda özellikle siyasal muhalefete ve başta ana muhalefet partisine de büyük görev ve sorumluluklar düşmektedir. Önceki alışkanlıklar bırakılarak tehdit ve saldırı altında olan laiklik ilkesi ve laik toplum düzeni açık ve net şekilde savunulmalıdır. Tarikat ve cemaatleşme tehlikesi açıkça vurgulanmalı, tarikatların kamuda kadrolaşmaları sıkı şekilde takip edilerek konu halkın gündeminde tutulmalıdır. Siyasal muhalefet, toplumsal muhalefeti oluşturan bizler gibi sivil toplum örgütlerinin gücünü artırmalıdır. Lütfen değişime buradan ve hemen başlayın. Değerli dostlar, Atatürkçü Düşünce Derneği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği 34 yıl önce başta laiklik olmak üzere Cumhuriyet'in kazanımlarının tehlikede olması üzerine aynı sorumluluk ve ideallerle kuruldu. Hukuksal statüleri dernek olabilir. Ancak bu iki tüzel kişilik birer cumhuriyet kurumudur ve Cumhuriyet'in ikinci 50 yılının en önemli kazanımlarındandır. 1989 yılında kurulmuş bu kurumların kökü 70 yıl önce 1919 yılına Kuvayi Milliye'ye ve Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerine dayanır. Aynı şanlı kökün ulusal bağımsızlıkçı direniş ruhunun bugünkü karşılığı bizleriz. Cumhuriyetin kazanımlarını koruma, güçlendirme ve geleceğe taşıma görevimizi yaparken gücümüzü toplumsal muhalefetle çoğaltmalıyız. Bu yolda işbirliği ve dayanışmayı artırmalıyız. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak 34 yıldır laik cumhuriyetin geleceği olan çocuklarımıza ve gençlerimize destek olmanın gururunu yaşıyoruz. Çağdaş bir ülkenin çağdaş toplumla, çağdaş toplumun da eğitimde fırsat eşitliğini yakalamış, laik ve bilimsel eğitime ulaşmış nesillerle olacağını çok iyi biliyoruz. Derneğimizin bütün gücünü ve olanaklarını gençlerimiz için kullanmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ve biliyoruz ki efsane Genel Başkanımız Profesör Doktor Türkan Saylan hocamızın dediği gibi başta kadınlarımız olmak üzere eğitimli her yurttaşın Cumhuriyetimize borcu var. Ve artık tam da zamanı sorumlu her yurttaşı ülkenin aydınlık sivil toplum örgütlerine destek vermeye ve bu borcu ödemeye çağırıyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza dek bağımsız kalabilmesi, özgür ve çağdaş bir ülke olabilmesi için Cumhuriyet'in getirdiği hak ve özgürlüklerden asla vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz. Cumhuriyet'in kurucu değerlerini ilelebet koruyacağız. Büyük Atatürk ve yol arkadaşlarını bir kez daha saygı, minnet, sevgi ve özlemle anıyoruz. Saygı ve sevgiler.
Evet, teşekkür ederiz. Sedat Durna'ya teşekkürlerimizle efendim.
Cumhuriyet Gazetesi İzmir Temsilcisi Mehmet Şakir.